Şimdi çok ilginç. Ee, <clears throat> bu malla ilgili olarak da sizinle paylaştıktan sonra arkadaşlar arabada basılmış ilginç bir şekilde. Arabada basılmış. Arabada basılan ne diye merak ediyorsunuz. Hemen söyleyeceğim. Müftü sevgili izleyiciler. Müftü arabada şöyle gelelim. Bir kadınla basılmış, yakalanmış. Ee, ve tabii yakalanınca da işte şey yapmışlar. Bununla ilgili soruşturma açılmış. Müftüyle ilgili. Şöyle gelelim haberimiz. Evet, şöyle haberimizi uçurmuşum. Ben uçurmuşum sevgili izleyiciler. Şunu getirelim de ayrıntı söyleyeceğim. Müftü arabada basılıyor. Arkadaşlar hani baştan söyledim ya, bu bir kentin müftüsü. Ve bu müftü araba içinde aşk yaşıyor bir kadınla. Ve kadınla aşk yaşıyor. Ee, yakalanıyor. Sonra Diyanet, Diyanet Başkanlığı bu müftü hakkında bir soruşturma açıyor. Müftü ne yapıyor? Çok ilginç, acayip müftünün kafa çalışıyor. Karısını alıyor, elinden de tutuyor, doğru gidiyor ifade vermek üzere. Diyor ki benim arabada bana başka bir kadınla basıldınız diyenler yalan söylüyor. O başka bir kadın değildi. E kimdi o kadın? O kadın diyor benim karımdı. Bak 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 bak. Müftüye bakar mısınız? Müftü yani bir başka kadınla arabada basılıyor yetmiyor. Bir de karısını alıyor. Karısını da ikna ediyor. Karısı da ikna oluyor. Ben e, arabada kocamla seviştim diye ifade veriyor sevgili izleyiciler. Ya yani şeye bakar mısınız? Yani ne diyeyim, ne söyleyebilirim ki şimdi? Öyle mi? Sizin eviniz yok mu? Öyleyse. Ama bu tabii kendini kurtarmak için yapılmış bir olay. Kendini kurtarmak için yapılmış bu olayda soru şu, müftü, şöyle gelelim. Konya'da yeni atanan müftü Konya'da yaşanıyor. Arabasının arka koltuğunda bir kadınla birlikteyken yakalanıyor. Üstü çıplak vaziyette yakalanıyor müftü. G nokta B sevgili arkadaşlar. Yakındaki kadının kimliği ise, kimliğini ise polislere vermiyor. Vermiyorum kimliğini size falan diyor. Ve iki ay önce atanan müftü aracının arka koltuğunda bir kadınla yakalandıktan sonra sevgili arkadaş bu haber olduktan sonra tabii Diyanet bunun hakkında soruşturma açıyor. Polisler yakalıyor ilginç bir şekilde. Kimliğini de size vermiyorum size kimlik falan. Büyük ihtimalle evli bir kadın, önce onu söyleyelim. Ama bir taraftan da kafa zehir gibi çalışıyor. Bunun üzerine olay yerine gelen polisler tutanak tutuyor. Yaşanan durum ilçe kaymakamı tarafından il müftüsüne, ardından Konya valisine bildiriliyor.
Ee, ve e, İsmail Saymaz'ın haberi bu. Önce onu söyleyelim. Ve e, çarşaflı eşine o kadın bendim dedirtiyor sevgili izleyiciler. O kadının durumunu düşünsenize, psikolojik durumunu. Yani hem aldatılmış, hem yalan söylüyor, hem Müslüman, hem onuru kırılmış, hem arabada seviştim diye söylemek zorunda kalmış. Evvela eşi olup olmadığını anlamak lazım. Eşi değilse bu bir faciadır ve direkt meslekten ihraç etmek gerekir demiş Diyanet yetkilileri. Diyanet'in yüz karası. Eşi ise bile soruşturma açılmalı. Müftüye sahip çıkılması ve olayın örtbas etme çabaları kabul edilemez demiş. Ya ben bu toplumu gerçekten anlamıyorum sevgili izleyiciler. Ya hatırlarsınız, sizinle bir haber paylaşmıştım. İmamın, imamın karısı başka bir imama kaçıyor. İmam acayip bir şekilde rezil rüsva oluyor. Mahalleli imama geliyor, diyor ki bu mahalleden taşın. Niye? Sen mahallenin onuruyla, namusuyla oynadın. Ülen mahallenin onuru namusuyla oynamak ne demek? Adamın karısını kaçıran diğer imam. E, o imama kaçan adamın karısı. Adam niye mahallenin namusu ve onuruyla oynasın? Bak düşün, adam o mahalleden taşınmak zorunda kalıyor. Ama karısının kaçtığı imam ise orada duruyor. Ya neresinden tutsanız tutarsızlık. Hatta yine paylaştık, hep böyle aklıma geldikçe anlatacağım. Biliyorsunuz jandarma üst, e, çavuş bir kadın, astsubay bir kadın bir imamla para karşılığı yatıyor. Parasını imam ödemiyor. Para karşılığı vermiyorum lan sana parayı diyor. Vay sen misin benim paramı vermeyen diye. Hemen çalışma arkadaşlarından iki jandarma üst subay ya da işte asker üst subay, e, uzman çavuş alıyor, doğru şeye gidiyor astsubay e, şeye. İmamı patakütü dövüyorlar. Ver lan şu telefonunu diyorlar. Telefonundan da elli sekiz bin lira civarında, altmış iki bin lira civarında bir parayı kadının hesabına atıyorlar. Şunu düşünüyorlar. İmam gidip şikayet edemez diye düşünüyorlar. Bir güzel de ağzını burnunu kırıyorlar. İmam da gidiyor şikayet ediyor. Sonra ortaya çıkınca tabii <laughs> adamlar o şeyler, assubaylar tutuklanıyor. Kadın meslekten ihraç ediliyor. Yani rezillik arkadaşlar. Yani bu ülkede, bu ülkede şunu söyleyelim. Şunu söyleyeyim gerçekten. Bu ülkenin yüzde doksan dokuzu Müslüman, öyle söyleniyor, öyle biliniyor. Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz deniliyor. Bizim dindarlarımız, bizim Müslümanlarımız kendi yaptıkları ahlaksızlıklarla ilgili olarak önemlidir. Ama başkalarının ahlaksızlıklarını duyduklarında Allah'a feryadı figan ediyorlar. Ama Müslümanız diye de çaka satmaktan da geri durmuyorlar. Neden? E çünkü onlar Son dine sahipler. Son peygambere sahipler. Kur'an-ı Kerim'e sahipler ve dünyanın en namuslu, en ahlaklı adamları oluveriyorlar. Yani bir dine sahip oldukları için kendileri en namuslu ya da bir ideolojiye sahip oldukları için, bir partinin taraftarı oldukları için ya da bir etnik kimliğe sahip oldukları için ya da bir dili konuştukları için ayrıcalıklı zannediyorlar kendilerini. Hiç kimse ayrıcalıklı falan değil kardeşim. Bir ahlaka sahip olmanız için, bir namusa sahip olmak için bir dine sahip olmanız gerekmiyor. Bir tanrıya da sahip olmanız gerekmiyor. Bir etnik kimliğe de sahip olmanız gerekmiyor. Bir siyasi partiye de sahip olmak gerekmiyor. Bir ideolojik gruba da ait olmanız gerekmiyor. İnsan olmanız gerekiyor. İnsan. Yani ahlak dediğiniz şey din olunca ahlaklı adam yapmıyor sizi. Ya da bir etnik kimliğe sahip olunca ahlaklı adam ya da namuslu adam yapmıyor sizi. Bu gerçeği öğrendiğimizde sorun kalmayacak sevgili arkadaşlar. Ne demiş? Arabam tok, günahım yok demiş Muhammed. Ah. İmamları, müftülerin zaafları sürekli gündeme taşımak bozulmuş topluma hiçbir fayda sağlamaz. Millet deist yapar. AK Parti öfkemizi imamlardan, müftülerden çıkartmayalım. Ah Hamit. Ah Hamit. Ah. Ne yapalım arkadaşlar? Bunu gündeme getirmeyelim. Buğdayı toprağa gömdüğümüz gibi gömelim içimize. Aman insanlar deist olur, ateist olur diye. Yani demeyelim. Ölen ahlaksızsınız. Ölen hırsızsınız. Camilerde sevgili izleyiciler, hani bağış atıyorsunuz ya cuma günleri ve namaza gittiğinizde kutular koyuyor ya. O paralar Diyanet'e gidiyormuş biliyor musun? Diyanet Vakfı'na gidiyormuş. E, Diyanet Vakfı onunla ne yapıyormuş? Ali Erbaş'a ve yöneticilere lüks araç alıyormuş. Yani namaza gittiğinizdeki verdiğiniz bağışlar Ali Erbaş'ın ve Diyanet'teki yöneticilerin lüks arabalarına ve lüks yaşamlarına gidiyor. Bilginiz olsun. Bunu konuşmayan insanları deist yapar sevgili arkadaşlar. Ben AK Parti'nin iktidarı olduğu günden beri bir tezin savunucusuyum. Çok net bir söyleyeyim. O tez şu. AK Parti iktidarı olmasaydı bu topraklar Talibanlaşırdı. Bu topraklar Hizbullahlaşırdı. Bu topraklar Hamaslaşırdı sevgili, IŞİD'leşirdi sevgili izleyiciler. AK Parti'nin sayesinde aslında bu kadrolar, bu sosyal taban, bu gerçeklik merkeze gelmiş ve başka bir şeye dönüşmüştür. Yani bir, bir anlamda eğer bugün Türkiye'de deistlik ve ateistlik yaygınlaşmışsa bu AK Parti'nin sayesinde gerçekleşmiştir. Ve AK Parti'nin iktidar yapılmasının bir başka gerçeği de aslında ters taraftan budur. Bunu olumlu görebilirsiniz, olumsuz görebilirsiniz ama bir gerçeği budur. Onun özellikle altını çizmek isterim sevgili izleyiciler.